Evet. Evet değerli takipçilerimiz, bugün Diyarbakır'ın ulaşımını konuşacağız. Yaşanan sıkıntılar, aksaklıklar nelerdir ve varsa önerileri de alacağız. Kiminle bugün bu ulaşımı konuşacağız? E, Makine mühendisi ve aynı zamanda İzmir Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı'ndan emekli olan e, Nurlah Timur ile birlikteyiz. Sayın Timur, bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, e, malum Diyarbakır ulaşımı hep Arap saçı, hep yoğunluk, hep bir sıkıntı ve sorun bir türlü de bitmek bilmiyor.
Hı hı.
E, siz bir uzman olarak e, Diyarbakır ulaşımını nasıl buluyorsunuz?
Şimdi ulaşım sorunu genelde kentleşmeyle birlikte ortaya çıkmış bir sorun.
Evet.
Ve bu sorun giderek kentleri teslim almış bir sorun. Yalnız Diyarbakır'da değil, Türkiye'nin bütün kentlerinde, Kürdistan'ın bütün kentlerinde aynı problem var.
Hı hı.
Sadece artık e, küçük kentleri de bu konuda e, düşünmek lazım. Yani mesela bugün Diyarbakır'ın e, Erganisi, Diyarbakır'ın Bismil'i, e, onlar da bu konuda gerçekten yani müzdaripler.
Müzdarip.
Onları gördüğümüzde, oradaki e, trafik akışını gördüğümüzde e artık çünkü neden böyle bir şey oluyor?
Hı hı.
Çünkü insanlar refaha kavuştukça araba sahibi olmak istiyor. Araba sahibi oldukça da işler büyüyor. Her araba kendi başına trafikte bir problem meydana getirmeye başlıyor.
Anladım. Şimdi özür diliyorum, sözünüzü keseceğim. Geçtiğimiz, yani dün bir e, trafik eğitmeniyle e, röportajımda, daha doğrusu Sürücü Kursları Dernek Başkanı'yla yaptığım röportajda Diyarbakır'da ulaşım sorunu olmadığını, e, araç sayısının fazla olmasından kaynaklanan bir sorun olduğunu söyledi. Siz buna katılıyor musunuz?
<laughs> Bu her yerde böyle.
Evet.
Bu her yerde böyle. Yani araçların yarattığı bir sorun.
Yani.
Trafik sorunu dediğimiz sorun o. Araçların bir sorunu. Eskiden mesela insanlar su içinde yaşarken düşünün. Sur içerisinde hastaneye yürüyerek ulaşabiliyordu.
Hı hı. Tabii.
Okullarına yürüyerek ulaşabiliyordu. Kamu kurumlarına yürüyerek ulaşabiliyordu. Ama e, kent büyüdükçe, e, o araba sayısı arttıkça ulaşım sorunu da ortaya çıkıyor.
Arttıkça. Yani araç sayısının artmasıyla beraber ulaşım sorunu artıyor.
Evet, o da artıyor. O da etkili.
Aynen.
Evet, onunla birlikte geliyor.
Hı hı. Evet, buyurun devam edebilirsiniz.
Şimdi toplu taşımanın, e, daha doğrusu bu şeyin, e, ulaş şeyin, e, ulaşımın problem olmaması için kentler planlanırken bunu düşünmek gerekiyor.
Hı hı hı. Bu planlama kaç yıllık olmalı sizce?
Yani bu planlanma e, en daha fazla, daha fazla, en az elli yıllık planlarla yapılmalı.
on yıl mı, yirmi yıl mı, otuz yıl mı, elli yıl mı? Avrupa'da bu örnekleri var değil mi?
Var, var, örnekleri var. Yani nasıl olmalı? Bir defa e, yürüyerek ulaşabilmeli insan. Nereye? Hastaneye, kamu kurumlarına, okullara, pazara.
Evet, eğitim.
Buralara eğer insanlar yürüyerek ulaşabilirlerse bu ulaşım sorunu ortadan kalkar. Ama bugün oluşan büyük şehirlerde, mega kentlerde nüfusu bir milyona aşmış artık Diyarbakır'da.
Metropol dediğimiz, evet. Hı hı.
Elbette ki bunların birçoğunu yapmak mümkün değil. Ama eskiden Sur içinde bunlar mümkündü.
Aynen.
Bugün için mümkün değil.
Kesinlikle.
Artı bir de devletin almış olduğu yanlış bir karar var. İşte bu şehir hastaneleri, büyük hastaneleri şehirlerin dışına taşımaları.
Adı her ne kadar şehir hastanesi olsa bile <laughs> şehir dışında yapılan.
Evet, evet. Şehir dışında bir hastane.
O da ayrı bir çelişki.
Evet, bunlar da büyük bir problem.
Yani.
İnsanların yani e, ulaşıla, ulaşılabilir olmalı.
Mutlaka.
Hastanedir, okuldur, kamu kurumudur, e, pazardır, çarşıdır. Bunlar ulaşılabilir olmalı. Ulaşabilir olmaktan uzaklaştıkça tabii bir ulaşım sorunu gündeme geliyor.
Hı hı.
Diyarbakır'da da bizim gördüğümüz kadarıyla yani bir milyonu aştı şehrin nüfusu.
Yani iki milyona yakın hemen hemen.
Evet, bir milyonu aştı. Yani merkez nüfus olarak söylüyor.
Merkez evet, bir milyon aştı doğru.
Dört tane ilçesi var.
Aynen.
O dört tane ilçede bayağı bu mesele büyüdü. Daha önce de Diyarbakır'ın ulaşım meselesiyle ilgili Diyarbakır'daki basındaki arkadaşlarla ben gene görüşmüştüm. Onlara da bildiğim kadar İzmir'de yaşadığımız deneyim tecrübeleri aktarmaya çalışmıştım. Ee, bunun için mesela yeni yollar düşünülüyor.
Alternatif yollar. Çevre yolları gibi mi?
Alternatif yollar. Çevre yolu farklı bir şey.
Evet.
Çevre yolu rahatlatıcı bir şey. Çevre yolları olumludur. Çevre yollarının yapılması.
Hı hı.
Ama şehir içerisinde mesela yol yap yap yaparsanız çok geçici bir şekilde soruna çözüm bulursunuz. Sonra her yol kendi trafiğini yaratır.
Öyle oluyor. Aynen öyle oluyor.
Çünkü araç artıyor. Nasıl araç artıyor? Yani mesela bunu söyleyeyim. Bir, nüfus artıyor.
Evet.
Yani bugün Diyarbakır'ın nüfusu işte bir milyon üzerinde. Araç artıyor. Bugün Diyarbakır'daki araçlara, yani araç ve nüfus oranına baktığımızda Diyarbakır'da yirmi kişiye bir otomobil düşüyor. yirmi kişiye bir otomobil.
Oo.
Bu e, çok büyük bir rakam değil bütün dünyaya baktığımızda. Bugün Avrupa'da, Avrupa Birliği ülkelerinde iki kişiye bir otomobil düşüyor.
Evet.
İki kişiye bir otomobil. Diyarbakır'da yirmi kişiye bir otomobil düşüyor.
yirmi kişi bir
Ki Diyarbakır'ın otomobil sayısını bulmak da kolay değil. Çünkü hepsi Diyarbakır trafiğine kayıtlı değil.
Değil.
Diyarbakır trafiğine kayıtlı olmayan çok sayıda.
O da ayrı bir konu.
O da ayrı bir konu.
Yani yirmi bir plakalı çok az var.
Evet.
Çünkü o da e, il dışında çok tepki gördüğü için herkes otuz dört, sıfır altı, otuz beş gibi.
Doğru. Evet. Çok fazla araba var. Çok fazla araba var ama böyle baktığımızda son iki bin yirmi dört yılındaki yapılan açıklamalara baktığımızda ve bunu nüfusa oranladığımızda Diyarbakır'da yirmi kişiye bir otomobil düşüyor.
Evet. Yani bu TÜİK'in Bir şey mi?
TÜİK'in açıklamaları, açıklamalarında yirmi kişiye bir araba.
Açıklaması. Peki ne olacak hocam?
Şey. E düşün, ama gidişat nere? Avrupa Birliği'ne doğru. İnsanoğlu refaha ulaştıkça, ekonomik olarak düzeldikçe araba ve ev sahibi olmak istiyor. Avrupa'da bugün gelinen nokta iki kişiye bir otomobil.
Evet.
Bizde bu oran çok düşük.
Düşük.
Düşük. Ama buna rağmen biz bu sorunu yaşıyoruz.
Buna rağmen evet.
Çünkü baştan beri bazı tedbirler alınmamış. Tedbirler alınmadığı için biz bu sorunları
Bu merkezi hükümetin alacağı tedbirler mi, yerel yönetimlerin ikisi beraber.
her ikisi beraber, ikisi beraber. Yani bazı şeyler yerel yönetimle çözülebilir, bazı şeyler merkezi hükümetle çözülebilir.
Hı hı.
Şimdi mer- merkezi hükümet gidiyor, e, diyelim hastaneyi şehrin dışında yapıyor.
Evet.
Yerel yönetimler oraya ulaşımı sağlamak zorunda kalıyorlar.
Tabii ki de aynen. Sağlamak zorunda. Doğru.
İkisinin beraber bir planla, bir şeyle yapılması gerekiyor. E bunu yapmıyorlar yani. <clears throat> E, bir defa ikincisi bu işin, yani biz e, bireysel otomobil edinme meselesini e, bilinçli olarak müdahale edemeyiz.
Bu konuda çözüm. Evet, buyur. Hı hı.
Bu mümkün değil.
Kesinlikle.
Yani insanların refaha ulaştıkça herkes araba ve ev sahibi olmak isteyecekler ve bu giderek artacak. Bunun önüne geçemeyiz.
Ama e, trafik.
Bu insanların bilincinin dışında gelişen teknolojik bir olgu.
Ya buna önem, önlem alınabilir aslında. Yani trafiğe çıktığı andan itibaren önlem alınabilir.
Evet, bu, evet, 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 bunu önleyemiyoruz. Yani insanlar araç sahibi olacaklar.
Evet.
Niye araç sahibi oldun diyemeyiz. Araç sahibi olmayı yasaklayamayız.
Kesinlikle. Tabii.
Bu refah seviyesine bağlı bir şekilde bütün dünyada olduğu gibi bugün Türkiye'de de Diyarbakır'da da bu sorun böyle.
Evet.
Bunu çözmenin yolu ulaşımı rahatlatmak. Kent içi ulaşımı nasıl e, rahatlatabiliriz? Bunun peşindedir.
Nasıl rahatlatabiliriz hocam?
Bunu rahatlatabilmenin, evet, bunun için <clears throat> bu yolla mesela e, niye toplu ulaşım sorusuna gelmek lazım.
Bu konuda çözüm öneriniz var mı? Evet.
Neden bireysel herkes arabası arabası olanlar var?
Neden toplu ulaşımı kullanmıyoruz?
Neden toplu ulaşıma ihtiyaç var? Şimdi düşünün, e, <clears throat> bir tane bir tane otobüsün bir yolda kapladığı yol on iki metre.
Hı hı. Evet.
Bir dolmuşun kapladığı yol altı metre. Anlatabildim mi?
Evet.
Bir otobüs on iki metre yol kaplar. Bir dolmuş altı metre yol, yol kaplar. Bir dolmuş on dört on beş kişi taşır.
Hı hı.
Bir otobüs yüz kişi taşır.
Evet, ayakta oturarak tabii yüz kişi oluyor.
Olmadı. yüz kişi taşır. E şimdi bu, bu ikisinin yollarda kapladığı mesafe birbirinden çok farklı. Bu yüzden de daha fazla toplu ulaşımın artması yollardaki trafiği azaltacaktır.
Ne kadar toplu trafik, toplu ulaşım kullanılır ve ulaşılabilir hale gelir, o zaman yollardaki trafik azalır.
Yani e, toplu taşıma araçları artarsa ve kullanım çeşitlenirse
Çeşitlenirse, evet. Toplu ulaşımda karayolu var.
bu trafiği aksatmaz değil mi? Çünkü biri on iki metre otobüs, diğeri altı metre.
Yok. altı metre.
Evet.
Evet. Biri yüz kişi taşıyor, biri on beş kişi taşıyor.
Biri de on beş kişi taşıyor.
O nedenle ne yapması lazım? Toplu taşımın e, vatandaşlar tarafından benimsenir olması.
Teşvik edilmesi lazım. Yani teşvik edilmesi de zaten belediyelerin tabii.
Teşvik edilmesi gerekiyor. Toplu taşımayı teşvik etmemiz lazım.
Öyle bir şey de yok şu an, öyle bir yöntem de bir çağrı da yok.
Evet, yani toplu taşımayı teşvik var mı bizde?
Yok.
Mesela onu düşünelim. Bizde bu toplu taşımayı teşvik var mı? Bizde bu taşımayı, toplu taşımayı teşvik maalesef yok Diyarbakır'da.
Yok.
Yani şu andaki haliyle Diyarbakır'daki toplu ulaşım en ilkel ulaşım şekli. Çünkü karayoluyla yapılıyor.
Karayolu yapıyor.
Karayoluyla yapılan ulaşım genelde en ilkel ulaşım şeklidir.
Anladım. Hocam e, malumunuz Büyükşehir Belediyesi'nin on yıldan bu yana bir tramvay projesi hayali var.
Bugün için. Hı hı.
E, sürekli gündeme geliyor ama maalesef işte çeşitli nedenlerden dolayı bu kabul edilmiyor. Bir türlü hayata geçirilmiyor. Geçtiğimiz günde eş başkan Doğan Hatun Bey'le görüştüğümüzde o da tramvay her şey hazır. E, yarın para çıkarsa hemen yarın yapabiliriz e, şeklinde bir açıklaması oldu.
Hı.
Diyarbakır'da tramvay mı, metrobüs mü, metro mu?
Şimdi o tabii o yoğunluklara göre e, tercih edilen bir şey.
Çözümü için. Evet.
Ama Diyarbakır artık bir milyon nüfusu geçmiş bir şey. Mutlaka ki hafif raylı sistem dediğimiz sistemin daha ucuz olduğu, daha uygun olduğu, yer üstünde gittiği, yerin altına inmeyen giden bir sistemin e, belki Diyarbakır'daki mevcut trafik şey demir yolları da kullanılarak, demir yolu ağı da kullanılarak yap, evet, yapılması mümkün.
Evet. Aynen. Çünkü şehir içine geçen demiryolu rayımız var.
Bu birçok yerde, birçok metropolde yapıldı.
Hı hı.
Burada da yapılması mümkün ve uygun olur. Yani bir
Yani siz de tramvay yapılmasından mı yana, metrobüsten mi yanasınız?
hafif raylı sistem.
Hafif ray sistem.
Hafif raylı sistem. Metro biraz daha büyük bir iş, daha pahalı bir iş ama şu anda evet şu anda Diyarbakır'da böyle bir hafif raylı sistemi yapılmasında fayda var.
Büyük bir iş, evet. Zaman alacak bir iş.
Niye fayda var?
Hı hı.
Çünkü e, yerin yerin üzerindeki çözümler bitiyor. Eğer kentte imarlaşma tamamlanırsa, her şey biterse siz artık bu işleri yapmakta çok zorlanırsınız. Kentin dibine inmeye çalışırsınız.
Aynen öyle.
Yer altına geçmeye çalışırsınız. O zaman da çok pahalı bir sistemle Amed halkı karşı karşıya kalmış olur. Bunu önlememiz lazım.
Bununla ilgili, anladım. Bununla ilgili başka önerileriniz var mı?
Bunun, bunun dışında şimdi mesela ben evet dedim ya hani şimdi E, Diyarbakır Belediyesi'nin e, üç yüz üç yüz elli civarında bir otobüsü var.
Yani gerek merkezi hükümet için gerek belediyelerin yapabileceği. Evet.
E, son açıklanan rakamlara göre üç yüz otuz veya üç yüz elli o civarda bir otobüsü var.
Aynen öyle, doğru.
Bu otobüsle günlük taşıdıkları e, insan sayısı yüz elli yüz altmış bin civarı. Yani e, otobüslere toplam Diyarbakır'da günde yüzde yüz elli bin, yüz altmış bin biniş yapılıyor.
Biniş yapılıyor.
Biniş yapılıyor. Bu rakam çok düşük bir rakam. Çok düşük.
E, nüfusa göre mi?
Çok nüfusa göre çok düşük bir rakam. Bu şu demektir, Diyarbakır nüfusunun yüzde onu ile on üçü arasındaki bir rakamı toplu ulaşımı kullanıyor. Diğeri kullanmıyor.
Bunların yüzde beşi de sanırım altmış beş yaş üstü vatandaşlar kullanıyor.
Yüzde on üç dediğim biniş sayısı olarak.
Evet.
Eğer bir insan günde iki biniş yapmışsa, düşünün eve gidip gelmişse o zaman daha fazla yüzde beş altıya düşüyor.
beş altıya düşüyor.
Bu çok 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 düşük bir
Ya da dört kere binip inip binmişse o daha düşük olur.
düşün. Avrupa Birliği'nde nüfus başına biniş sayısı günde üç biniştir.
Üç biniş.
üç biniş. Yani kentin nüfusu bir milyonsa toplu taşıma araçlarına günde üç bin biniş yapılıyor demektir bu.
Hı hı.
Çok fazla kullanılıyor, çok fazla teşvik, teşvik ediliyor.
Aynen. Çok fazla kullanılıyor.
E Diyarbakır'daki bu rakam e, çok düşük. Yani yüz elli bin, yüz altmış bin, bir milyon, yüz bin civarında Diyarbakır kent nüfusu var. E bu rakam gerçekten çok düşük bir rakam.
Çok düşük. Aslında bizi
Yani Diyarbakır halkı, e, Amed halkı şeyi e, toplu ulaşımı tercih etmiyor.
etmiyor. Sizin bu konuda çağrınız olacak mı?
Bunun evet, bunun bunun nedeni ne?
Neden? Evet.
Niye etmiyor? Yani mesela ben size söyleyeyim.
Niye?
Polonya'da bu oran yüzde kırk yedi.
Evet.
Nüfusun yüzde kırk yedisi kullanıyor toplu ulaşımı.
Kullanıyor. Onlarda o bilinç gelişmiş bence.
İspanya'da yüzde kırk dört, Almanya'da yüzde kırk üç, e, Fransa'da yüzde otuz dokuz, e, Ahmet'teki bu rakam yüzde onlar civarında, on iki on üç civarında.
E bunların teşvik edilmesi lazım ama.
Bu, evet, bunun teşvik edilmesi.
Evet.
Bu toplu taşımayı teşvik etmenin yolu, toplu taşımayı güvenilir, hızlı bir sisteme ve konforlu.
Konforlu.
Bu üçünü sağlayan şekle getirmek lazım.
Şu an o
Yok. Yani şimdi mesela size benim dediğim bu güvenli, hızlı, konforlu sistemi siz Diyarbakır'daki otobüslerde görebiliyor musunuz?
öyle bir şey yok.
Yani böyle bir şey mümkün değil.
Yani tabii ki
Onun için teşvik şey edilmiyor, tercih edilmiyor ve yüzde onlarda kalıyor.
tercih edilmiyor aynen.
Yani bütün dünyada yüzde ellilere ulaşmışken bir kişinin e, nüfus başına otobüs toplu ulaşım kullanımının Günde üç bin iş olduğunu düşünürsek Diyarbakır'da bu rakam çok düşüktür ve Diyarbakır'da çok kısa zamanda mutlaka günde bin biniş en azından hedeflenmelidir belediye tarafından.
Çok düşük. Çok çok. Anladım.
En azından. Yani şu anda yüz elli yüz altmış bin biniş yapılıyor. Bunun bir, bir milyona mutlaka ulaşması için çaba sarf etmeli.
Tutması lazım.
Bir, otobüs sayılarının artması gerekiyor. üç yüz elli otobüs deniyor. üç yüz otuz otobüs deniyor. Bu otobüslerin bir kısmı bakımdadır, bir kısmı arızalıdır.
Aynen öyle. Çok doğru.
Sahaya çıkan otobüs sayısı üç yüz civarında olur.
Var.
Ki yani bizim e, metropollerde otobüs sayısının yüzde onunu bakım ve arıza olarak düşünürüz.
Aynen.
E, orada tutulması gerekir. Süreklilik için gereklidir bu. Bunun dışında bunun yapılması gerekiyor. Bir an önce daha fazla, biraz daha otobüsün e, buraya girmesi lazım diyebiliriz.
Anladım.
İkincisi, mesela bisiklet yolları teşvik edilmedi Diyarbakır'da.
Evet. Yok yani çok çok az.
Yapıldı, yapıldı ama bunun kullanımı için e, geniş böyle propaganda araçları kullanılmalı. Yani siz bugün Hollanda'ya giderseniz kent merkezinde arabadan çok bisiklet görürsünüz.
Aynen öyle.
Arabadan çok bisiklet otoparkı <laughs> görürsünüz.
Hatta başbakanları bile ya da işte bakanları bile bisikletle işine gidip geliyor yani.
Bisikletle geziyorlar. Evet, gelebiliyorlar.
Evet.
Ama maalesef bizde bu böyle değil. Belki belediye mensupları bile toplu ulaşımı kullanmıyorlar diyebilirim.
Kesinlikle.
Yani belediye başkanları, belediyenin müdürleri, belediyenin daire başkanları, bunların özellikle ulaşımla olan birimler kesinlikle özel araba kullanmamalı.
Hayır, hayır, hayır. Hiç, hiç şahit olmadım.
Bunlar toplu ulaşım.
Ama maalesef kullanıyorlar.
Top, <laughs> toplu ulaşım, evet, toplu, toplu ulaşımı kullanmalı ki oradaki problemleri, yaşananları görsün, yaşasın ve vatandaşla bunu konuşabilsin.
Balık baştan korkar diye bir <laughs> deyim var ya. Görsün. Yani ben otuz bir yılı aşkın süredir gazeteciyim. Hiçbir belediye başkanının ya da herhangi bir bakanın, valinin toplu taşıma aracı kullandığına şahit olmadım. Bu saatten sonra da olacağına inanmıyorum.
Yani olmadan olmaz. Yani bir zaman bir sefer kendisi kullanacak.
Olmaz işte. Kendisi kullanmaz.
Bisiklet de kullanacak, toplu ulaşımı da kullanılacak, oradaki problemlere e, haberdar olacak ve duyarlı olacak.
Bisikleti ancak sitelerde ya da sokaklarda çocuklar kullanıyor.
Evet ama bir şey ben görüyorum, Diyarbakır'da bisiklet yolu yapıldı. Daha önce de bunu önermiştik biz e, onlar şeye, e, belediyeye.
Ama kullanan yok. Özellikle yeni yerleşim alan dediğimiz Kayapınar tarafında yapıldı.
Yapıldı ama çok kullanılmıyor. Ben, hemen hemen hiç kullanılmıyor belki.
Hiç hiç kullanılmıyor. Ben hiç hiç denk gelmedim. Yani sahada biri.
Bu teşvik edilmiyor.
Aynen.
Yani bu bisikletlerin kullanılması mutlaka teşvik edilmeli. Bu ara motosikletlerde ağırlık var.
Evet.
Motosiklet mesela bazı illerde motosiklet sayısıyla otomobil sayısı hemen hemen aynıya geldi.
Aynen.
Bu getir götür alışveriş meselesi yüzünden.
Kurye olayı.
Evet, kurye olayı meselesinden dolayı.
Kuryeler daha çok kullanıyor.
Şu anda motosikletlerde mesela çok fazla şey var.
e, teşvik ediliyor.
Ediliyor. Aynen.
Onlar çok fazla kullanılıyor. Şimdi Diyarbakır'da bir de bir sorun, kentin yoğunluğu şöyle biz hesaplarız.
Hı hı.
Kentte sabah sıfır altı ile on saat on. sıfır altı ile on, akşam da on altı ile yirmi arası.
on. Şam. yirmi arası.
Bunlar pik saatleridir. Yani insanların işten çıktığı, evine gittiği, en yoğun olduğu saatlerdir. Bu saatlerde otobüs saat sayıları yükseltilmeli. O saatlerin dışında otobüs sayıları daha normal rakamlara gelmeli.
Süper. Aslında güzel bir öneri.
Evet, bunu yapmak gerekiyor.
Yani yapılmayacak gibi görünmüyor bu önerileriniz bence.
Ve evet, bu böyle ancak bu işin altından kalkılabilir. Bir defa sabah altı ile on arası en yükseğe çıkacak otobüs sayısı, on ile on altı arası düşecek, on altı ile yirmi arası tekrar yükselecek, yirmi ile yirmi dört arası tekrar düşecek.
Düşecek. Tekrar.
Bu şekilde bir sistem kurulması lazım.
Buradan belediye başkanlarımıza uyarıda bulunuyoruz.
Evet, bunları yapabilirler.
Çağrıda bulunuyoruz. Evet. Aynen.
Bu hem trafiği çok rahatlatır, hem de daha hızlı bir ulaşım sağlamış yapabilirler, sağlayabilirler.
Aynen. Hı hı.
İkincisi, Suriçi bizim için çok önemli. Suriçi bu kentin hafızası.
Kesinlikle.
Orayı gözümüz gibi kollamalıyız. Ve sur içinde bu trafiğin mutlaka durdurulması lazım. Sur içerisinde bu trafiğin durdurulabilmesi için mutlaka otoparklar sur dışında araçsızlaştırması gerekiyor.
Tamamen araçsızlaştırması gerekiyor. Evet. Ama o yeterli otoparkımız da yok.
Özellikle mesela dolmuşların oraya girmesi doğru değil.
Kesinlikle.
Doğru değil.
Zaten girmeden de şey var.
Belki evet yapılabilir.
Sur dışında cadde var. O caddede duraklarda.
Toplu sur kenarlarında, surun çevresine otoparklar hazırlayarak insanlar o otoparklarda araçlarını veya toplu ulaşım aracından inip surun içerisinde yaya olarak gitmeleri sağlanmalı.
Evet. Evet.
Yani suru korumalıyız. Bu kentin hafızası bu.
Kesinlikle.
Bize emanet burası.
Aynen öyle. Çok doğru. Yani on iki bin beş yüz yıllık bir emanet.
Bu evet. Evet ve bunu mutlaka yapmaları gerekiyor. Yani su, bir defa bizim Diyarbakır'da, Amed'de gördüğümüz şey e, otopark sorununu çözememişler.
Hı hı. Evet. Maalesef.
Ya otopark büyük bir sorun. Büyük bir sorun. Yani belediyenin kaç tane otoparkı var? Sayısı belli değil. Ben son yapılan stratejik
Hı hı.
plana baktım. Ee, yeni yönetimin yapmış olduğu stratejik plana baktım. Orada da e, otopark yapımı için karar alınmış. Mesela iki bin yirmi beş yılı için bir tane otopark yapımı kararı var ama o bile yapılmamış. Yani bu çok fazla hem e, kayyumlar döneminde hem de de şimdi bu otopark, evet bu otopark meselesi büyük bir şekilde hep hasar altı edilmiş.
Aynen. Seçilmişler dönemde de aynen. Aynen öyle.
Bu çözülmeden olmaz. Çünkü otomobil sayısı artacak, böyle kalmayacak.
Kesinlikle.
Çünkü Avrupa'da, Amerika'da bir kişiye bir otomobil düşüyor.
Arttıkça artıyor, evet. Evet.
Avrupa'da iki üç kişiye bir otomobil düşüyor.
Yarın neden Diyarbakır'da olmaz?
Diyarbakır'da yirmi kişiye bir otomobil. Şu anda çözmezsek yarın bunlar çok büyük bir sorun olarak karşımıza çıkacak.
Önünü alamayız.
Bunu mutlaka çözmemiz gerekiyor.
Aynen. Peki.
Otopark sorunu.
Anladım.
Evet, bu yapılması lazım.
Başka eklemek?
Otoparkların yapılması lazım.
Hı hı.
Hızlı bir şekilde yapılmaları gerekiyor bunların. Onun dışında sizin soracağınız bir şey varsa sormak istediğiniz.
Yani yok, toparla, toparlarsak buradan ileteceğiniz mesajlarınız da varsa.
Yani bir defa şunu söyledik, bir daha üstünde duran, yeni yollar açmak trafiği çözmez.
Evet.
Geçici rahatlatır, sonra yeni yol kendi trafiğini yaratır. Bu hep böyle olmuştur. Bu battı çıktılar, yollarda yapılan battı çıktılar sorunu geçici olarak hafifletir.
Evet.
Önümüzdeki günlerde bunu yaratmadığını, bir battı çıktı ikinciyi, ikinci, üçüncüyü, dördüncü, beşinciyi gerektirir.
Yani on dokuz, on dokuz yıl önce yapıldı bunlar, evet.
Buna değişik çözümler bulmak. Özellikle mesela şu anda benim gördüğüm Diyarbakır'da Silvan Kavşağı.
Evet.
Orası büyük bir sorun.
Çok büyük bir sorun.
Bunu bunu mutlaka çözülmesi gerekiyor. Karayollarıyla belediyenin oturup bu işi mutlaka çözümü var.
E tabii bir araya gelebilirlerse tabii.
Evet, bunun çözümü var.
Siyasetten gelemiyorlar da.
Evet, bunun çözümü var. Bunu çözmek gerekiyor yani.
Aynen.
Orada çekilen, evet, evet, orada bu sorun nasıl şey yapılıyor?
Sonuçta halk için, kent için yani. Yani hizmetler de hocam aslında ideoloji olmaması gerekiyor hizmetlerde. Özellikle kent için.
Yok, bu işin ideolojisi yok.
İdeolojisi yok.
Evet, bak ben e, P V K yönetiminde bir insanım, P V K'nin yönetiminde bir insanım.
Evet.
Ama mesela bu röportajı yaparken P V K'li olarak yapmadım. Yani bu işi daha bir e, mesleğim olarak, şey olarak, bir uzman olarak, evet bir de uzman olarak yapmaya kalk şey yaptım.
Mesleği olarak tabii ki de. Tabii. Biz de onu, onun için sizi seçtik yani. Çünkü uzman olarak. Aynen.
Yoksa hani biz mesela şu anda P V K olarak sahadayız. E, şu anda Diyarbakır'ın dört merkez ilçesinde yaklaşık elli tane muhtarlığı gezdik. Muhtarlıkların içerisinde bulundukları sorunları gördük ve bunların hepsini tespit ettik. Bunların bazılarını Bağlar Belediye Başkanı'na e, ve şeye Dicle Kent'teki Kayapınar Belediye Başkanı'na anlattık.
Kayapınar Belediye Başkanı.
E, onlar da şey ettik. Diğer belediye başkanlarıyla henüz görüşmedik. Yani Sur'la ve Yenişehir'le henüz görüşmedik. Bu sorunları hep beraber çözeceğiz. Yani bu Diyarbakır'ın Ahmet'in sorunu herkesi ilgilendiriyor, bizi de ilgilendiriyor.
Bu kente yaşıyorsak tabii ki bu sorunları da görmemezlikten geliyor.
Bizim de çünkü kentler insanın günlük yaşamını etkileyen sorunlarla karşı karşıya.
Aynen. Aynen öyle. Çok doğru. Anladım.
Bunların hepsini birlikte ancak çözebiliriz diye düşünüyorum.
Peki. Sayın Timur, teşekkür ediyorum değerlendirmelerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun efendim.
Yani önümüzdeki günlerde Diyarbakır'daki mahalle sorunlarını da yine sizlerle birlikte konuşmak isteriz.
İnşallah. Olur, hay hay. Baş göz üstüne. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli takipçilerimiz, bugün Diyarbakır'ın ulaşımını konuştuk. Makine mühendisi ve aynı zamanda İzmir Büyükşehir Belediye Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı'ndan emekli olan uzman bir görüş olan Nurullah Timur ile görüştük. Diyarbakır'ın ulaşımını, önerilerini ve değerlendirmelerini hep birlikte dinledik. Umuyor ve diyor, diliyoruz ki Diyarbakır'ın ulaşımın, ulaşım sorununun bütün e, kamu kurumlarının birlikteliğiyle çözülür diyor. E, abone olmayı ve takipte kalmaya devam edin diyorum.